İyi geceler aşkım.
Sinem.
Aşkım ışığı kapatır mısın?
Sinem.
Aşkım aşkım aşkım. Aşkım.
Ya kapatacağım ya.
Işığı kapatır mısın?
Ali Bey,
Ne oldu Nina?
siz niye ayakta?
Uyku tutmadı, kitap okuyorum.
Uyku tutmazsa süt iyi gelir.
Sağ ol, içmem ben süt.
Papatya çayı.
Yok, teşekkür ederim Nina.
Hmm, ya da en güzel bir kadeh içki. Ee, bir kadeh şarap ister misiniz?
Nina, uzattık sanki biraz.
Ben alırım Nina. Sen bana ver içkiyi bana.
Tabii Sinem Hanım, hemen.
Koy koy. Hatta bana şişeyi koysan. Anlaşılan bana rahat uyku yok çünkü bu evde.
Şişe?
Evet şişe. Kızım meyhane mi zannettin burayı ya? Ha? Bu evde geceleri erken yatılır, sabah da erken kalkılır. İçki de içilmez. Anladın? Hadi git zıbar şimdi.
Yatıyorum ben. İyi geceler.
Hadi hadi. Oh. Sen ne bakıyorsun ya?
Tam takılma, boş ver ya.
Ne takılma? Kalk yürü git. Kalk yatıyoruz hadi. Hadi kalk. Hadi. Deli etme adamı. Aldık başımıza bela zaten. Dokuz katlısın hadi.
Hayırdır Nina? Ne oldu? Uyku tutmadı mı?
Ee, ben e, su içmek için.
Ha, çok mu susadın?
Evet.
Ha, hararet de basmış gördüğüm kadarıyla.
Ama çok sıcak.
Ha, yazık. Parfüm de sıkmışsın. Ne oldu, suya giderken adetin herhalde. Ama yazık. Rücünü unutmuşsun annen. Olmaz öyle. Ne oldu canım? Rengin soldu. Türkçe bitti tabii burada değil mi? Ha?
Ben şey için.
Ben biliyorum sen ne için. Bana bak, git yat zıbar, benim asabımı bozma. Bir daha da gece gece böyle dolaştığını görmeyeyim. Anlaşıldı mı? Git yat. Densiz.
İyi geceler aşkım.
Sinem.
Aşkım ışığı kapatır mısın?
Sinem.
Aşkım aşkım aşkım. Aşkım.
Ya kapatacağım ya.
Işığı kapatır mısın?
Ali Bey,
Ne oldu Nina?
siz niye ayakta?
Uyku tutmadı, kitap okuyorum.
Uyku tutmazsa süt iyi gelir.
Sağ ol, içmem ben süt.
Papatya çayı.
Yok, teşekkür ederim Nina.
Hmm, ya da en güzel bir kadeh içki. Ee, bir kadeh şarap ister misiniz?
Nina, uzattık sanki biraz.
Ben alırım Nina.
Sen bana ver içkiyi bana.
Tabii Sinem Hanım, hemen.
Koy koy. Hatta bana şişeyi koysan anlaşılan bana rahat uyku yok çünkü bu evde.
Şişe?
Evet şişe. Kızım meyhane mi zannettin burayı ya? Ha? Bu evde geceleri erken yatılır, sabah da erken kalkılır. İçki de içilmez. Anladın? Hadi git zıbar şimdi.
Yatıyorum ben. İyi geceler.
Hadi hadi. Oh. Sen ne bakıyorsun ya?
Tam takılma, boş ver ya.
Ne takılma? Kalk yürü git. Kalk yatıyoruz hadi. Hadi kalk. Hadi. Deli etme adamı. Aldık başımıza bela zaten. Dokuz katlısın hadi.